Çekme lan çekme, vazgeçtim de. Çekme oğlum, beğenmezler bizi. Uf, kılıç verdi. Bunlar şimdi götüne kılıç sokacağım. İzle şimdi izle. on tane. Bob öldü mü oğlum? Ne lan bu? Bekle şimdi, bekle şimdi, bekle şimdi. Bak şimdi hop. Bak şimdi, bak şimdi, bak bak bak. Harekete bak. Baba. Oh! Gördün mü? Hadi hadi kalk kalk kalk. Diğeri nerede, diğeri nerede? Tap diyor, tap target. Onu niye seçiyorsun oğlum? Onu target olarak şey seçiyor bana. Bak bak nereye vuruyor ya? Allah'ıma kitap şimdi. Lan oğlum adamı vurdu. Bak. Bizim adamlar vuruyor, gördü. Ananı avradını şimdi senin ben. Tap diyor ya. Adam göremiyorum ki oğlum tap basayım. Nerede lan? Aha. O ne lan? O neydi lan? Demir adam bize saldırıyor bak bak. Aha kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bizi vuracak. Kaç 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 bizi atlıyor. Şey nerede ya şu? Bak arabaya bak, bana vuracak. Aa vur ona vur ona. Aşağıdaymış. Hadi. Ya oğlum bizim adama bizim adama vurduk bak yine. Tap diyor. Nerede bir dakika şimdi. Şunu biz target olarak seç. Ha. Ha. İzle şimdi, izle şimdi, izle şimdi. Hadi bakayım. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğerini göster. Ama aşağı atlıyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum bak. Baba. Hadi işte. İki tane kaldı. Onlar. Diğeri nerede? Bak şu demir adam bana vuruyor. Çıldıracağım şimdi ya. Değmedi ya. Şerefsiz sıyırdı. Dur dur dur. Dur dur dur. Şimdi şimdi şimdi. <laughs> Ştaks. Hadi bakayım.